Hadi.
Arkadaşlar merhaba. Çağatay ile Eğlence Zamanı kanalına hoş geldiniz. Çağatay merhaba yap.
Merhaba Çağatay.
Çağatay <laughs> merhaba, Çağatay değil. Merhaba arkadaşlar da.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Çağatay?
Ee, bir tane çöp oynuyoruz.
Çöps mü oynuyoruz?
Evet.
Hadi göster bakalım çöpslerini. Arkadaşlar burada çöpslerimiz var bir sürü.
Bak. Bak ambulans bir çöp var.
Ver bakayım. Arkadaşlar şöyle pembe bir çöpsümüz var değil mi Çağatay?
Evet.
İngilizcesi ne bunu biliyor musun sen?
Bunu ilk seviyorum.
Bu pink.
Pink.
Evet arkadaşlar şöyle ne bu acaba?
Bu şey bu ne? Ben bunu bilemedim ki.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ben de bilemedim Çağatay. Pembe bir tane çöpsümüz var. Çok tatlı gerçekten.
Evet.
Şöyle koyalım arkadaşlar. Başka ne veriyorsun bize?
Aa, peki bu ne? Beyaz mı?
Ver bakayım, elime koy.
Bak bu ne? Beyaz.
Şurada da biraz beyazımsı maviye kaçan bir tane çöpsümüz var. Bu sert yalnız değil mi Çağatay?
Evet.
Bu normal çöpsler gibi değil arkadaşlar. Bu biraz sert. Niye sert bilmiyorum artık, şeyden mi? Ne bu Çağatay peki? Bunun ne olduğunu yine bilmiyorum. Bu garip bir şey.
Bak kaçanan bu beyaz var.
Evet. Başka? Anlat. Bu kadar.
Evet bu kadar da.
Koyalım.
Bak burada bir tane tavşan var.
Tavşan mı var? Ver bakayım.
Evet.
Arkadaşlar tavşanımız var bir de burada. <laughs> Çağatay çok seviniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağzında yeşil bir şey var. Dişleri var sapsarı. Diş fırçalamazsan böyle olur değil mi Çağatay?
Evet.
Dişi fırçalaman lazım. Evet arkadaşlar şöyle beyaz bir tavşan var değil mi?
Evet.
White arkadaşlar bunun İngilizcesi de. Ne bu İngilizcesi?
Bu tavşan İngiliz beyaz.
Beyaz.
Evet.
White yani.
White yani.
Evet. Başka?
Bak bu spor yapanan.
Bakayım. Aa, spor yapan bir tane çöpsümüz var Çağatay.
Evet.
Bu da böyle e, sarıya kaçan bir çöps değil mi?
Evet.
Turuncu galiba.
Evet turuncu da ben ne kaza yapacağını bilmiyorum.
Evet arkadaşlar bu gördüğünüz gibi şurada yeşil yeşil hartel, halterleri var.
Harfleri.
Evet, kaldırıp spor yapıyor değil mi Çağatay?
Evet. Bak buna yükseğe kaldırıyor eli ya.
Gerçekten çok iyi bir çöp. Evet, bunu da koyalım. Başka neyin var Çağatay?
Bak bu ne?
Neymiş o? Bakalım. Bakın arkadaşlar burada da bir tane çöps var. Bu çok garip bir çöps. Bunun ne olduğunu anlayamadım ben. Siz anlayabildiniz mi?
Bunun kalitesi.
üç tane gözü var değil mi Çağatay?
Evet.
Bakın arkadaşlar bir, iki, üç. üç tane gözü var tam. Dili de dışarıda yeşil. Hangi renk bu Çağatay?
E, bu Bu ne? Ben bunu bilemedim ki onda.
Bu sarı renk.
Sarı renk.
Evet.
Evet. Bak burada pasta varmış bir tane şey.
Pasta varmış bir tane. Bakalım pastaya da arkadaşlar.
Çöp pasta var.
Bakalım şöyle bir pastamız var. Hayır, bu pasta değil. Bu arkadaşlar sprey böyle.
Sürpriz.
Şuraya tıs tıs sesler çıkarıyor. Sarı bir tane sprey çöpsümüz var. Sanırsam içi mor renk.
O renk.
Şöyle koyalım. Başka var mı Çağatay?
Evet, başka ne var? Bu ne? Burada bir tane şu makarna var.
Ver bakayım. Arkadaşlar şöyle bir tane çöpsümüz var. Çamaşır makinesi değil mi bu Çağatay?
Evet.
Bakın arkadaşlar arkasında hortum var. Şöyle ayakları var. Mor ayakları.
Hortum yok.
Hangi renk bu?
Bu da bir sürü ona.
Evet. Sarı. Yani yellow arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Evet, bunu da şöyle koyalım.
Bak bunda makarna var, o da makarna.
Baş. Ver bakalım bu neymiş? Arkadaşlar şurada bir tane çöpsümüz var. Bu ne, ne bu Çağatay?
Makarna açıyoruz.
Makarna çöps mü?
Evet.
Bu sarı bir çöps arkadaşlar. Bu da çok tatlı bir çöps değil mi Çağatay?
Evet.
İki tane gözü var. İki tane de kolu var. Evet, bunu tekrar yerine koyalım. Başka ne var Çağatay? Bize ne verebilirsin?
E bu ne?
Ne o? Neymiş o? Ver bakayım. <laughs> Arkadaşlar burada da bir solucan değil mi bu?
Soluncan ede. Bak bu soluncan.
Bunun farklı bir adı vardır da şu an aklıma gelmiyor.
Bu ne, soluncan mı?
Evet, solucan galiba.
Evet. Tam. Ee,
Şişko böyle Çağatay. Hangi renk bu?
ama neden bu toz döktün?
Hangi renk bu arkadaşlar? Bu turuncu.
Turuncu.
Evet, koyalım yerine tekrar.
Hadi bu ne?
O neymiş Çağatay? Gel bakalım arkadaşlar, Çağatay var. Aa, bu ne böyle bir garip bu. Arkadaşlar bunun üzerinde böyle gördüğünüz gibi tane tane bir şeyler var. Ne, ne bu acaba ya? Böyle bir garip hissiyatı var arkadaşlar. Çok da böyle tipsiz bir şey değil mi Ç- Çağatay?
Evet. Bu tesis de.
Hangi renk bu biliyor musun?
Ama bu kırmızı bir tesis.
Evet. Tipsiz bir çöps.
Bak.
Kırmızı tipsiz bir çöps.
Burada bir tane ne bu?
Ne o? Bir tane çöpsünü düşürdüm Çağatay. Dur şunu tekrar koyayım arkadaşlar. Ne o?
Bak bu ne?
Arkadaşlar aa bu noodle.
Evet bak bu çirkin de bu değil.
Evet, üstünde noodle var Çağatay.
Ama bu çirkin değil değil mi?
Evet, bu çirkin değil. Son derece yakışıklı bir çöps değil mi Çağatay?
Evet.
Şöyle dışı beyaz, üzerinde makarna var arkadaşlar.
Hayır o makarna değil.
Ne o?
Sen onu bilmiyorsun.
Ben bilmiyorum.
Ay düştü.
Evet düştü. Alma, al bakayım. O makarna değil mi? Ne o?
Makarna değil. O da düştü.
Başka bir tane çöps ver bize.
Bak bu ne?
Ver bakayım.
Aa, böyle bir çöp var.
Evet, bu ne böyle ya? Tamam.
Çöp ya.
Aa, bu şey Çağatay.
Çöp.
Ç- çimento çöpsü değil mi? Üzerindeki çimento sanırsam. Şurada da sapı.
Evet, ben ne kadar güçlüyüm de.
Arkadaşlar bu da sarı renkli, üzeri de gri renkli bir çöps. Gerçekten çok güzel bir çöps değil mi Çağatay?
Evet.
Başka neyin var? Başka bir şey ver bakayım bize. Al bunu yerine koy.
Evet. Tamam. Eh. Koydum. Bu ne?
O ne? Ver bakayım.
O ne? Bir çöpümüz bir şey var. Karpuz var çöp.
Evet, karpuz. Karpuz gibi böyle turuncu. İçi de sarı. Gözleri var. İki tane farklı yöne bakıyor değil mi Çağatay?
Evet.
Gerçekten tipsiz bir çöp <laughs> değil mi Çağatay?
Evet.
Al yerine koy o zaman tekrar bunu. Bize başka bir tane güzel bir çöp ver bakayım nasıl veriyorsun.
Bu ne?
Ne ya bakalım hemen. Aa, fosil çöpsü.
Fasulye çöpü, evet.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bir sarı bir tane sıvının içinde. Şu an sert ama gerçekten çok güzel bu.
Bak yine sabun var.
Hı hı. İçindeki ne tam olarak anlayamadım ama gerçekten çok güzel. Değil mi Çağatay?
Evet.
Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Al bunu da yerine koy. Bize yeni bir tane güzel ver.
Bu ne? Bu ne?
Neymiş o?
Ee, bu ne kurbanmış bu?
Kurbağa mıymış?
Evet.
Ver bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeşil bir tane çöpsümüz daha var. Ee, böyle garip bir şey değil mi Çağatay? Ne bu tam olarak ya?
Evet.
Ben bunu anlayamadım.
Tam olarak ne kadar bir yere gelmek. E, burada çözümümüz var. Bir tane.
Evet. Hadi al bunu yerine koy. Başka bir şey daha ver.
Tamam. Ee, peki bu ne? Mısır çöp.
Bakalım o ne? Arkadaşlar burada da bir tane çöps var. Ee, hangi renk bu?
Ay bu mısır çöp.
Mısır çöpsü mü?
Evet.
Ama bunlar mısır değil Çağatay. Bak bunlar köpük. Beyaz köpürmüş bu. Bak ağzından da geliyor köpük, gördün mü? Böyle bir çöpsümüz daha var arkadaşlar. Kırmızı renkli. Gözleri bir garip bakıyor. Hasta olmuş galiba, değil mi Çağatay? Hasta olmuş.
Bak ağzında köpük olmuş. Öyle ağzın suya yedi ona. Ve ona balık yakaladı, değil mi?
<laughs> Evet. Al bunu yerine koy. Başka bir şey daha ver bize.
Bak burada bir çay, çaydanlık.
Çaydanlık mı? Hemen bakalım çaydanlıksa.
Evet.
Arkadaşlar burada bir tane evet çaydanlık var. Kendi ha- hayatından çok memnun değil sanırsam. Yüzü gülmüyor Çağatay, değil mi?
Evet.
Böyle bir tane çaydanlık var. Kafası var gri. Hangi renk bu? Mavi galiba.
Evet, mavi bu.
Evet, al yerine koy o zaman tekrar.
Hmm, bu ne?
Aa, o ne? Ver bakayım. Arkadaşlar aa, rengi ne kadar güzel bunun Çağatay.
Bu ne? Ben bunu bir bilemedim ki. Bu purple.
Bu bu sanırsam bir içecek değil mi Çağatay?
Bu ne?
Purple mı?
Evet, içecek.
Ne bu? Purple mı?
Evet, purple bu.
Purple böyle arkadaşlar mor bir şey. Rengi çok güzel. Şöyle biraz aşağı doğru açılıyor rengi. İki tane gözü var. Bir de ağzı var korkunç. Gerçekten çok güzelmiş bu Çağatay ya.
Evet.
Al bunu yerine koy. Hadi son bir tane ver, sonra videoyu kapatalım. Oo arkadaşlar çok güzel bir kuru kafa var burada. Ay, üzerinde böcek de var. Böyle bir garip yeşil, ağzından yeşil bir şey akmış galiba, değil mi Çağatay?
Evet.
Böyle kuru kafamız. Sen beğendin mi bunu?
Evet.
Burada bir fil mi ne bu? Fil galiba değil mi?
Evet, bu fil.
Mamut demem daha doğru olur sanki arkadaşlar.
Evet, fil.
Ye- mavi renkte değil mi?
Evet.
Gerçekten çok güzel. Evet Çağatay, çöpslerimizi tanıttık değil mi?
Evet.
Başka bir şey kaldı mı?
Evet. Kaldı.
Ne kaldı?
Bak burada bir tane o da e, tavşan var.
Ver bakalım. Burada da bir tavşan varmış arkadaşlar. Ha, yeşil tavşan. O aynı önceki tavşanın yeşil arkadaşlar. Şöyle bir tane balığımız var. Mor değil mi?
Evet.
Kahverengi bir şey gelmiş ağzından. Garip. Güzel bu da. Hadi gel bunu da yerine koy. Başka var mı?
Evet.
Başka yok sanki. O zaman kapatalım mı videoyu?
Evet.
Bay bay de arkadaşlara.
Bye bye.
Like atın de, abone olun de, abone olun de.
Like atın. Abone olun.
E, görüşürüz arkadaşlar. Daha çok böyle video için abone olmayı unutmayın. Like atın. Bay bay.